Hepinize tekrardan merhaba Süslü Minecraft'ta Bedwars'sunuz arkadaşlar. Bedwars'ta az daha şey, az daha S G girişi yapıyordum. Neyse, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, ben iyiyim. Ee, bu aralar böyle takılıyoruz ya Bedwars falan. Ya inanın S G çekecektim aslında ilk. Şu anki ilk video deneyişim. Dışarı çıktım aslında, bugün video çektim ama e, az önce bir dışarı çıktım geldim falan derken ev, şu an eve geldikten sonraki ilk video deneyişim. Aslında ilk olarak S G çekecektim ama baktım S G oynayan yok. E, S G oynayan kitle de arkadaşlar The Pit'e kaydı. Acaba The Pit, e, The Pit, e, S G'nin sonunu mu getirdi? İnanın yani düşünmedim değil onu da. E, çünkü ya en azından etkiledi yani o, e, kitlesini etkiledi. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Buradan hemen kendimize bir tane gapple alalım arkadaşlar. <clears throat> Kalan bloka <coughs> konuşamıyorum. Ses deneme bir iki üç. Geldik mi kendimize? Şöyle geldik mi bir kendimize? Hop, oldum mu öyle? Arkadaştan daha fazla bloğum olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda blok avantajını ele aldım. Bundan sonra arkadaşın yapacağı tek şey dua etmek. Kanki, internet mi gitti? Yo. Arkadaşın internet gitti ama. Bizim gitmedi ama arkadaşın interneti gitti. Hemen kıralım baba. Gapple'ı da yiyelim. Evet. iki iti vurduk. Üçü vurduk. Artık birazdan ölümcül darbeyi vuracağız. Ee, evet, güzel. Ölümcül darbeyi de vurduk son olarak. Ee, güzel bir şekilde arkadaşı kestik. Arkadaşa da buradan selamlar olsun. Şöyle devam edelim biz. Ondan dolayı yani arkadaşlar S C çekemedim dedim. Bari Bedwars çekeyim. Ee, bu aralarda birazcık Bedwars'a sardık yani, sarmadık değil. Ee, belki bundan sonraki videolarda biraz da böyle çeşitli challenge'lar da deneyebiliriz. Güzel olabilir ha, ne diyorsunuz? Böyle challenge falan yaparız. Ee, facecam demiştim arkadaşlar bu videoda. Facecam olacak bu arada, olmayacak değil ama ee, şu an video oluyorum. Videolara bakalım ilgi görecek mi, nasıl kanal abonesi artıyor mu? Onları önce bir görmem lazım. Ondan sonra face, e, bir tane webcam alacağım. Webcam aldıktan sonra yapabiliriz yani, hiç belli olmaz. Evet, üç tane hemen emerald'ımızı aldık. Ee, buradan hemen kendime ne alıyorum biliyor musunuz? Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Ee, bir de bunu alıyorum. <laughs> Allah Allah. Allah Allah ya. Bir de onu almışız ya, bak sen. Neyse. Buradan kanki şunu alık. üç tane mi var? Buradan bunu alalım. Bu burada kalsın. Bu şöyle envanterin şöyle şu köşesinde kalsın baba. kırk tane bizim için şimdilik yeterli. Ee, yetmiş tane blok da şimdilik bizim için yeterli. Şöyle bir gidelim. Oyun sesi nasıl? üç iyidir. Gri zaten base'inde de değil. Gri bir yerlere gitmiş. Ya da base'inde sessizce. Çaktırmayın aga. Heh, kırdık, tamamdır. Tamamdır baba, kırdık griyi. Gri neredeydi hiç bilmiyorum. Kırdık ama kanki yani yapacak bir şey yok. Ona yapabileceğim bir şey yok yani. Ona bir şey yapamıyoruz maalesef falan diye. <laughs> Vardı öyle bir şey.
Oha oğlum o ne la? Öldü kanka. Bu kadardı. Onun da ömrü bu kadardı. Ping mi giriyor acaba? Alo, düzelir misin artık? Yandan video renderlıyorum bu arada. Oha! Ebesinin şeyi on beş tane ne? Pardon arkadaşlar, biraz fazla tepki verdim. Arkayı da kollaya kararı da. Tarafından hançerlendiği maviyi öldürmedi. Mavi sarıyı öldürdü. Evet, şimdi biz de buradan yandan adamın geldiği yerden gidelim. Ee, sarıyla uğraşıyor halen daha. <clears throat> Halen daha kırmadı çünkü mesela. Kanka buradan bunu yaptık. Kanki! Öl! <laughs> G G güzel bir şekilde arkadaşlar kesmiş olduk. Ee, bu videonun süresi nasıl oldu bilmiyorum ya. Tek part bence yeterli oldu gibi sanki. Ne diyorsunuz? Bu video o zaman tek part olsun arkadaşlar. Bilmiyorum birazcık kısa mı gelecek size ama bu video en azından e, tek part olsun. Evet, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.